Capsella bursa pastoris. Çoban çantası Latincesi de. Şimdi bir gün Kayseri'deyim. Bizim biraderlerin o zaman kalorifer su işleri gelen giden oluyor ofise. Ofisin önüne geçmişler, oturmuşlar sandalyeye birkaç kişi. Gelene gidene laf yetiştiriyorlar. O arada bir genç adam otuz otuz beş yaşlarında orada yürürken ha iyi o diye baktılar, adama güldüler. Dedim, ne oluyor? Ne gülüyorsun? Bu dediler altını bezliyor. Ya bezliyor. Niye bezliyor? Hemoroidi var. E ameliyat olsun olmuyor. Ameliyattan korkuyor. Altını bezliyor. Çünkü hep kanaması var. Bak, kadınların adet gördüğü gibi bunun da kanaması var. Çok yoğun kanaması var. Ee, alay etmeniz gerekmez. İnsandır nihayetinde olabilir. Ha hi hu gülüyorlar falan. Vatandaş dedim ki bir dakika gelir misin? Gel buyur buyur. Hemoroidden kurtulmak istiyor musun? Tabii ki. O, ama ameliyatta olmak istemiyorum. Korkuyor. Aa şu otu görüyor musun dedim. Her yerde yetişen bir ot. Bu çoban çantası. Evet. Ne işe yarar? Senin için. Hemoroid. Böyle ağır bir vakayı iyileştirir mi? İyileştirir. Nereden biliyorsun sen? Ben bunun üzerine araştırma yapıyorum. Ben bile kullandım. Yıllarca bunu kullanıyorum biliyorum. Ha iyi dedi. Neyse biz izinimizi bitirdik. Dönerken dönmeden önce tekrar karşılaştım. Nasılsın? Aa çok iyi geldi. Kanamalarım durdu. Evet çok iyi geldi. Sağ ol, Allah razı olsun falan.